İlk tadacağımız tekila Codigo bin beş yüz otuz Rossa. Çok enteresan bir ürün. yüzde yüz Blue Weber agavdan yapılmış. Agav bakın çok berbat bir şey. sekiz on yılda yetişen bir bitkiden bahsediyoruz. Çok zahmetli bir iş. Ucuz tekilalarda yüzde elli içinde agav vardır. Geri kalanı herhangi bir ucuz alkoldür. Onları tuz ve limonla tüketiriz. Ama iyi bir tekila yüzde yüz agavdan olduğu için gayet güzel tek başına içilir. Eski zengin Meksikalılar kendilerine özel tekila yaptırırlarmış. Ve bu da o gelenekle yapılmış bir tekila olduğu için Codigo adını koddan oradan alıyor. Yanında ne var? Yanında da aslında empanada niyetine pastırmalı çiğ börek eşleştirdik. Empanada nedir? Aslında gördüğünüz bundan biraz daha büyük bir börek. Tarih der ki Osmanlı'nın son döneminde Lübnan'dan Amerika'ya göçen, Güney Amerika'ya göçen Osmanlı Türkleri birçok kültürü beraberine götürmüşler. Bir tanesi de çiğ börek. Ve çiğ börek de Güney Amerika'da empanada olmuş.